Arkadaşlar bugün Harun'un odasını yenilemek için Ikea mağazasına geldim. Harun'la evde kullandığımız ekipmanların neredeyse hepsi ROG serisinden biliyorsunuz. Şu anda da Ikea ROG serisi çıktı. Yani oyuncu ekipmanlarını oyuncu mobilyaları ve oyuncu aksesuarlarıyla da tamamlayacağız gibi düşünebilirsiniz. Kafanda oturttun mu neler istedin? Hepsini istiyorum. <laughs> bence sen komple odanı yaptıracaksın bugün bana gibi geliyor ama Sen bu soruları bana sormaman lazım Kaç tane poşet alayım? Ne? 17.000 mi? Ne o? Masa 2-3 tane alayım mı bundan? Sen 3-4 tane araba al bence <laughs> Anca yeter Nerede lan benim Bak mağaza boş Evet alana geldik şu anda Ikea ROG ürünlerini görüyoruz. Bakayım şöyle bir. Asus'un ürünlerim mi bunlar? Masa galiba yukarı aşağı iniyor çıkıyor lan. Biliyorsunuz ben bunlara teker teker... Evet. inceldiğine göre buradan. İnternetten bakmıştım ama böyle toplu halde bakınca çok daha havalı duruyormuş. Şimdi bir kurcalayalım. Harun sen mi kurcalayacaksın ben mi kurcalayayım? İlk bir sen kurcala. Sonra ben kurcalarım onları. Tamam, şu an kal. en çok merak ettiğimle başlayacağım. Şu masa. Bu masa elektrikli. <laughs> Bakın şurada bunun bir kumanda paneli var. Buradan masanın yüksekliğini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bu masada vardı aynı özellik. Hiç söktüm attım. Kaldırmadı biliyor musunuz? <laughs> İsterseniz bu kadar alçak olabiliyor. Yani şöyle oturduğumda nasıl olduğunu bir göstereyim. Bu senlik Harun. Ayağını bir sürekli masanın üstüne uzatıyorsun ya. Mesela bunu al çaltıp buraya uzatırsın şöyle. Bardaklık çok yanlış yerdeymiş bir. Yüksek ihtimal bu çıkıyordur la. Bu çıkıp buraya falan geçiyordur. an arkasına doğru. Yükseltmek istediğinizde yine buradan çok basit bir şekilde sadece düğmeye basıyorsunuz. Yani şu an oturma pozisyonu çoktan geçti zaten. Bu şekilde de ayakta çalışabiliyorsunuz ya da ayakta oyun oynayabiliyorsunuz. Hatta şu an bayağı yüksek yani. <laughs> 1.95 boyuna ya. kadar falan çok rahat kullanılabilir. Benim için yüksek. Referans olması açısından benim boyum 1.84 ve şu ayarlarda çok rahat ayakta takılabilirim. Onun dışında yine buradan hani 4 farklı yükseklik ayarı ayarlayabiliyorsunuz mesela. Bir oturma Kaç para bu masa harbiden? pozisyonu bir de ayakta pozisyonu ayarlayayım mesela. Bunları buraya kaydedip tıkladığınızda direkt o e, yüksekliğe gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Yanına USB eklemişler. Buraya şu an bir tane kablosuz şarj pedi koymuşlar mesela. Normal oğlum, USB de bağlayabilirsiniz. Atmayın, buraya ne? telefonunuzu vesaire şarj etmek için. Yani bayağı Ya oğlum bir dakika dur ya. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Bulamadım. <laughs> Dertte de yok. dolu dolu bir masa. Ayaklarındaki detaylar falan muhteşem bu arada. Şu ROG desenlerini vesaire bir görmeniz lazım. Yani zaten bu serideki her şeyde böyle ufak ufak dokunuşlar var. Böyle aşırı bağırmıyor ama böyle ufak detaylarla süslemişler yani. Bir bardak termos koymuşlar mesela. Bütün o desenler burada da devam ediyor. Böyle seti aldığınızda tamam. Link var altta. Nasıl var lan? Bu ne oğlum? mu? anlamadım ki. Ha şimdi geldi. Dur görseller geç yüklen. Bakacağım merak ettim. Yüksekliği ayarlanabilen oyuncu masası. 180'e 80 9 bin lira. Çekmeceli alırsan 13. Sandalye, oyuncu masası alırsa yani masa tek başına 8999 liraymış. Ayarlanabilir. Ayarlanabilenlerden. Ayarlanmayan istiyorsan 3600 lira. 3700 hatta. Tamam modüler yani bir sürü parçası var böyle. Hepsini birbirine birleştirip alıyorsun. Yani size işte şöyle söyleyeyim. Şu da ayrı para anladınız mı? Şu bardaklık da ayrı para. Mesela o 159 liraymış. İşte çekmecesi 1849 lira. Kulaklık mulaklık bunlar 170 lira falan diye gidiyor anlıyor birbirine. Bu bayağı güzelmiş bu arada. Bunu kullanırsın. Onunla çok güzel bir şey yaparım ben masamda. Çok bir şey yapmasan bununla. Kulaklığını tutsun. Bu raflardan da istiyor musun abi? Abi buradaki her şeyden istiyorum. Ya yani burayı komple mi istiyorsun? Abi burayı direkt benim odaya taşıyamıyor muyuz? <laughs> yani her şeyi alırsak senin odaya taşımış gibi bir şey olacağız. Senin odan zaten şey siyah gri gibi bir şey. Bunlarla birlikte bayağı olur. Bu arkadakiler çok amaçlı pano bu arada. Ben bunları böyle kalemlik falan... Bu panonun şöyle bir tanesi ne kadarmış? 350 lira. Bunun için kullanıyordum evde beyazları var benim. Şu an bunun ROG seviyesi çıkmış ve işte böyle bir şeyler sergilemek, oyun... Şunlar 189 lira. Önce ...ekipmanlarını koymak için vesaire kullanabiliyorsunuz. Bir dakika hemen masamı aşağı indirip göstereyim. Yani buraya bir şeyler asmak, bir şeyler sergilemek istediğinizde şöyle... ...pek çok aksesuarı var. Bu aksesuarlarla kolayca bunları buraya yerleştirebiliyorsunuz. Farklı şeyler de var dediğim gibi. Ben evde mesela kalemlikler... Buraya asılabilen böyle sepet gibi şeyler vesaire pek çok şey kullanıyorum. Bunlarla iyice zenginleşmiş Hatlar, şunları ilk defa gördüm. Bunlar da yeni çıkmış sanırım ben de bunlardan yok. Üste görmüş olduğunuz raflar da bu sete dahil yine arka... O el 379 lira. ...çok amaçlı pano var. Yani rafta bir şey sergilerken isterseniz hem buraya figür koyup hem de arkasına yine bir şeyler asabiliyorsunuz. O açıdan güzel olmuş bence. Bu arada bu kası... Muhteşem gözüküyormuş bendeki kasalar da ROG serisinden biliyorsunuz ama bunu ilk defa gördüm ve tasarım olarak böyle çok az yer kaplayan çok şık bir kasa olmuş ben bundan da alayım yani bu burada satılmıyor ama dışarıdan alırım ben bundan da bu seriye özel bazı oyuncu koltukları Şu yastık gördüm şu yastık 159 liraymış Çıktı bu arada arada mesela şurada fileli bir tane var. Şöyle deri isterseniz yine iki çeşidi var. Birisi şöyle baklava desenli, biri biraz daha düz. Daha böyle şey duruyor. Klas duruyor mu denir? Öyle duruyor gibi. Bunların hepsinin bir tane ortak özelliği var bu arada. Bayağı hoşuma gitti bakın şimdi. Oturduğumda tekerlekler çok rahat bir şekilde hareket ediyor. Ama ayağa kalktığım anda duruyor. Ve buna zorlasanız bile böyle kayıp gitmiyor. Yani normalde tekerlekli bir şeyin kayıp gitmesini beklersiniz ya böyle duruyor. Bu da senin işine yarar abi. Ama hangisini bir <laughs> şey etmişmiş Benimkinden iyi. Bir de kulaklık var abi. Bu kulaklık da benim eskiden kullandığım kulaklık. Onu bunu böyle giyiyorsunuz. İşte ellerinizi Bu ne abi ya? Bu ne bu? elim diye imamını... Burada ısıtın, mi Burada ısıtın bir şey yapın. Bir dünya şeyi var. Ek olarak bunu katlayabiliyorsunuz. Uyku tulumu yani de bu konuyla ne ilgisi var bunun? Bu şekilde böyle fermuarını kapattığınızda da normal bir yastık ee, gibi kullanabiliyorsunuz. çok iyiymiş lan kamp için tam bak. Yani bunu zaten yılın 3-4 ayında falan kullanmayı <laughs> tercih edersiniz. Yazın falan çok önemli değil. İşte o yazın da bunu böyle bir yerde yastık olarak falan tutabiliyorsunuz. Ha bu arada bu da Ikea ROG serisine dahil. Hani yerde böyle ahşap bir şeyler varsa ve çizilmesini istiyorsanız bunu da kullanabilirsiniz. Yani sandalyenin altına da böyle halı gibi. Hani bunu da alalım gidelim. Hadi. Hadi. Bu masa da Ikea ROG serisine dahil bu arada. Bu birazcık daha farklı. Yani yine şey yapabiliyorsunuz yükseklik ayarını falan yapabiliyorsunuz. Ama bu sanki motorlu değil manuel olarak yapmanız gerekiyor. Hani böyle masada kablolarımı saklayayım vesaire diyorsanız. Özellikle laptop kullananlar için bence bu masa çok daha şık olmuş. Yine tabi falan da koyabilirsiniz ama. Biraz daha sade tasarım sevenler için bu masada bence güzel bir alternatif. Siyahı da var bu arada. Şimdi depoya. da istiyor musun? Tabii ki. Ne renk? Siyah. Gaming Chrome'a yakışır. Siyah olanları geçtik bence abi. Bak siyahlar orada. Adam her şeyi siyah aldı ya. Hangisi? Büyük olan. Büyük U -u. olandan ziyade şeyi soruyorum U -u. bak. Bunun dokusuyla ile onun dokusu farklı. U -u. Ben de bakayım. O çok şey o paspas bu. Benim odamda robot süpürge temizlediği için siyah olanın dokusu daha ince. O yüzden daha iyi olur bence. Ben bunu taşıyacak bir araba alayım. Başka bir şey var mı Harun yoksa direkt depoya mı? Duvarlarım biraz boş kaldı o yüzden tablo da istiyorum. Tamam. Bu video anlaşıldı olay. Komple sana gidiyoruz. Abi neden 8 dakikadır reklam izliyoruz? <laughs> Oğlum Bak, ben Ikea'yı severim. Ben Ikea'ya böyle bazen sıkıldığım zaman gidip geziyorum falan. Burada sanat yatıyor. Ben bundan istiyorum. Ya yani o kadar seçenek <laughs> arasından dünyanın en ünlü tablosunu mu seçtin? Evet. Bir tane mi? Bak tam bunu çekerken şurada bir tane daha gördüm. Bak burada iki tane el var. Biri senin elim, biri benim elim. Şu an kafanda ne oturttun? Onu anlamadım. Bunların nereye? Hepsini koyacağız? yapacağız. Sen merak etme. Sen al sadece. Oğlum geçince de niye kızıyorsun diyorsunuz? Oğlum dur şu sesimi ayarlayayım ya. Şöyle bir dört yaparsam da beş daha iyi gelir. Heh. Oğlum bir de bir de ya arkadaşlar. Eliren de mi karınca çiftliğim? Bak oğlum bir de benim Ikea agesi var beleş. Nerede lan o? Neredeydi o ya? Karınca çiftliğimde miydi? Ben bilmiyorum onu koyayım Oga. Lan unuttum lan ben Ulandım. burayı. <laughs> Hızlıca geçeceğim. Oğlum dükkan gibi açmışım yeminle ha. Hatırlamıyorum ya. Elren bence de Elren'de ya. Bak Elren taşınma yazdık mı çıkar. Ona koyayım kaç kez taşınmışım ya Bulamadım neyse siktir et. Eldiren mutfak mantıklı. Bu. Bak. Bak şimdi. Bak. Aa, kaç para? Bak yasak gelecek şimdi. Direkt şuradan alıyorum lan. Zemini. Biz abi. Buradan biz bugüne kadar neler biliyor musun? biz de fırsat köşesindeyiz Ofisin buradan yapılma lan. Her <laughs> hafta gelip gelip. Ya bir sürü o <laughs> aynı mı? Yok görünmüyor. Hadi bismillah. Ranza bile buluruz buradan. <laughs> Burada şey oluyor. Pardon diyor biri. Efendim diyorum. Çekim yapmak yasak diyor. o aynı mı sana? Bir dakika bu benim kullandığım mı? Sonra devam mı bırak? değil değil mi? Çok. iki tane. <laughs> Hayır çekim yapmak yasak değil demiyor. Yasak demiyor şey diyor. İzniniz var mı diyor. Ben de diyorum ki yani yasak mı? Böyle bir şey diyor yani. Tam yasak da demiyor ama ben de o sırada kapatıyorum sonra devam ediyorum. Burada çekim yapamazsınız demiyor yani. Sadece Hatırladığım kadarıyla öyle. <laughs> Sandalyesi gibi tamam. Şuraya göre. <laughs> <Bulaşıları> bak. <laughs> Yukarıda duruyor tezgah göre. Ama ikisi yan yana gelince be güzel. Al NPC videosu izliyoruz. Aslında NPC'ler burada. Ve sandalyeler ve ışıkla birlikte güzel duracağına inanıyorum. Biri sağ. <laughs> Biri sola ikisinin ölçüsünü alıp monteleyeceğim. Lan bunun renkleri mi farklı? Bir şey Emin misin? <laughs> Ana ne? <laughs> orada hiç <bir> <laughs> Orada fark eder bir şey Sana niye sponsorluk yok baba? <laughs> Benim bir iddiam var. Bir dakika dur. Ya yani sen bayarsın. Bak Kordi'nin iddiasına bak. Bunu öne koy, onu arkaya koy. Böyle şeyler de hep Yok bir oğlum. ya, daha açık. <laughs> Sen boyasın bunu ya. Sen boyazsın bunu. Yok mu? Şey, ahşap boyamız var. Yok abi, böyle boyamak da olmaz da bu. Boyasın mı <laughs> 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 Buradaki aynı gelendir. Şey şey... Allah'ım ya. Bu çok güzel oldu ama sana. Konuşsun. <laughs> abi. Kambaları şey... var ya benim tabi. Ya da birinci işin şu ya. Kötü bir vlog çekimi olamaz e. ya. Korduya bak bebeğim ya. Yazın. Neyse. Komik mi amına koyayım? Siktir it yarranmaşın. Bunu da banladığımıza göre devam edebiliriz. Siz bunları böyle taşımayın. Problemli yarraklar da oluşuyor çok sinirleniyorum ya. Neyse dur ben bunları iki parça halinde götüreceğim. Ya odanın son haline bakalım mı? Heh. Bana buraya benim benim. Beni bu, bu ilgilendiriyor mi? şu an. Sen kitapçıksız yap. Oğlum harbiden bütün seti almışlar kitapçıksız ya. Kitapçıksız yapınca mı eşitleniyoruz? Sap keti al abi, abi yok lan gerek Allah Allah. Bir tamam, de, ben şey toksik ayıklıyoruz. Harun kitapçıkla başlıyor. 3 2 1 başla. Lan suikast. Ayağıma attı ya direkt şeyi. Bu hangi ev? Bu yeni aldık evet merdiven farklı yerde. Yeni taşındıklar ev değil mi bu? Üç lan burası. Bitti. Nasıl bitti ya? Tüm detaylarıyla öndü. Pinlerine kadar taktım. Sen orada eğlenirken ben de ötekine başlayayım. Yo ya, yanlış taktım. Onu nasıl yanlış takmış olabilirsin? İki tane seçenek var. <laughs> Komple ters yapmış. En kötü şey bu ya. Ya of ya. Komik bir şey yok bence. <laughs> Çok eğlendim ben. Kardeşim duvara 77 tane delik açtınız ya. üstten ışığı bir koyacağım baba burası bir teraryum burası bir teraryum burası bir teraryum hop sürgüle beste kapat. Sonra ters e, şu anda rafların ve panoların duvara montajı tamamlandı. Düşündüğümden birazcık daha fazla uğraşmamız gerekti. Çünkü daha önce bu duvara bir ses yalıtımı yaptırmıştım ben. O videoyu izleyenler hatırlayacaktır. Ses yalıtımından dolayı burası böyle normal vida sıkabileceğiniz bir duvar değil. Çünkü hmm. arada süngerler, boşluklar, alçıpan vesaire bir dünya tamam. şey var. 60 santimde bir vida atabiliyoruz buraya. Çünkü 60 santim aralıklarla duvarın arkasında alüminyum bir tane profil var. anne. Hani. sadece o profilleri denk, denk getirmek şey zorunda kalıyor. Için i̇lk önce yukarı çita çakmak zorunda kaldım. Çitaları alüminyum profile sabitleyip bu rafları da çitaya sabitledim. Özetle yaptığım şey bu. Şu ana kadar fazlasıyla havalı duruyor. Bence tamamlandığında daha da havalı olur. Oğlum devamı yok mu devamı? O komple duvarı alsaydım be. Neyse yarın devam. Yarın görüşürüz. Evet uyuduk. bu Sırada Gördün mü bak House Flipper izlemiş hep aynı gördün mü? Gri ya da beyaz duvarlar bak gri tonları. Zemin parke hep House Flipper izlemiş. Ha? Boşuna yapmıyoruz oğlum. oferindo então só Güzel oldu ama ha. He. <laughs> Her şeyin içinde RGB var gibidir. Ya, yap yapaymış. Bu edit işini falan yapıyor ya. Evet an itibariyle odayı tamamladık. Başlangıçta düşündüğümden çok daha havalı bir şey çıktı ortaya. Mesela şurayı neyle dolduracağımızı falan kestirmemiştim kafamda. Sonra anlık bir karar. Niye bilgisayarı kredi adam yeşil olsun istiyorsam. Hop buradan yeşile geliyorum. Değiştirebiliyoruz. Mesela bugün odam yeşil olsun istiyorsam. Hop buradan yeşile geliyorum. Burası da yeşil oluyor. Veya buradan çeşitli animasyonlar yapabiliyoruz. İstedim. Burada ve Red Queen'i de istediğimiz zaman kapatabiliyoruz. Yani Red Queen yanmadığında şu arka hafif bir sinyal. ROG PG32 WQX yazarken bu Vallahi güzel oldu. Ellerine sağlık. Bunu mutfağa. Bunun dışında tablo yanında bir şeyler yoktu. Şu an benim arabanın aynısından kamptayken bir baktım Hiko Baba var. Böyle sallanıyor. Dedim kim taktı bunu? Lemur takmış. Böyle buralar aşırı havalı oldu. Bayağı güzel oldu yani. Bir de Godfather. Mesela bu çekmece de burada bayağı iyi oldu. Çünkü benim odamda hiç çekmece yok. Direkt çekmece yok. Odamda bir şey saklayamıyorum. Buralara güzel şeyler saklayacağım abi yani öyle söyleyeyim sana. Teşekkür etmeyecek misin abi bana? Yani konuştan kastım bana teşekkür etmen iyi ki varsın demen falandı. Anca anlatıyorum öyle. İyi ki varsın çok teşekkür ederim abicim. Evet bu haftalık videomuz bu kadardı. İlginizi çeken ürünler varsa hepsinin linkin açıklama bölümüne bırakacağım. Ikea ve Asus'a bu videodaki destekleri için teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilir. Ayrıca yeni videoları kaçırma... Yorumları merak Böyle abim olsa her şey mükemmel. Kaç yıldır kendi Keşke Lemur gibi abim olsa. Kimileri hayatı yaşar, kimileri bizim gibi izler. Sadece kardeşini tüm oyuncuların herhalde odayı yaptın. Şu dünyada Mendebur Lemur'un kardeşi olmak vardı. Bütün Türk gençlerin hayallerini süsleyen bir oda. Abi sen niye bu kadar bencilsin? Harun Lemur abi de bil. Çünkü bu devirde kimse kimseyi bunları almaz. Aynı kurduğumuz bir oda. Lüks olmamalı. En azından biraz da mütevazı erişebiliriz yıllarca. Doğru söylüyor.